İçinde bulunduğumuz bina İş Bankası'nın 3. Genel Müdürlük binası olarak 1929 yılında hizmete sunulmuştur. Uzun yıllar genel müdürlük ve şube olarak kullanılmasının ardından 2019 yılı itibariyle müzeye dönüştürüldü ve ziyaretçilerimizi ağırlamaya o tarihten bugüne devam ediyoruz. İçinde bulunduğumuz alan ise bankanın erken dönem halini canlandırması. Yukarıda ise bizi çok güzel bir vitray karşılıyor. Vitray binada örtü sistemi olarak kullanılmıştır. Ortada gördüğünüz figür Yunan mitolojisinde Hermes olarak bilinen, Roma mitolojisinde ise Merkür olarak bilinen ulaşım, ticaret, haberleşme tanrısı. Dikkatli bakarsanız eğer başlığına ve sandaletlerine kanatlar göreceksiniz. Bu kanatlar onun ne kadar hızlı olduğuna yapılan bir gönderme. Elinde tuttuğu yılanlı asa ise onun uzlaştırmacı, barışçıl gücünü ifade eder. 1929 yılında Corbusier Bazzi şirket tarafından yapılmıştır. O tarihten bugüne de binada örtü sistemi olarak kullanılmaya devam ediyor. Aynı zamanda iç mekanın aydınlatılmasına da fayda sağlamakta. Kiralık kasalar bölümünü de sizlere göstermek istiyorum. Bankamızın iki kasası bulunuyor. Biri ana kasa, diğeri ise müşterinin kalesi olarak adlandırılan kiralık kasalar bölümü. Biz şimdi kiralık kasalar bölümünü inceleyeceğiz. Buyurun. Evet, kiralık kasaları incelediğimizde küçük, orta, büyük boy kasalar görüyoruz ve üzerinde iki anahtar girişi olduğunu görüyoruz. Bir anahtar müşteride, diğer anahtar ise banka personelinde kalıyordu. Ve iki anahtar aynı anda çevrilmediği müddetçe kasanın açılması mümkün değildi. Kasayı açtığımızda bu şekilde şeffaf pleksiler yerine metal opak bir kutuyla karşılaşıyordu müşteri. Ve burada işlemi gerçekleştirdikten sonra tekrar kasasını kilitliyordu. Bunlar sergileme için konulan şeffaf pleksi kutular. İçerisinde ise İş Bankası'nın şekerliği, arka tarafta bekçi saatleri gibi farklı nesneler sergileniyor. Şimdi yönetim katı olarak adlandırılan birinci kata çıkacağız. Asma kata. Atatürk 22 Ekim 1929 tarihinde binamızı ziyaret etmiştir ve buradaki tarihi asansörü kullanarak alt kata inerek Çankırı Caddesi'ne doğru açılan az önce gördüğünüz kiralık kasaların hemen çıkışındaki kapıdan binadan çıkış yapmıştır. Buradaki asansörümüz de çalışır durumda fakat kullanıma kapalı. Erken Cumhuriyet döneminde sıklıkla karşılaştığımız bir asansör tipi. Şimdi yönetim tarafından kullanılan tarihi odalarımıza geçeceğiz. İçinde bulunduğumuz alan fuaye alanı. Sağ tarafta İş Bankası Genel Müdürlerinin fotoğraflarını, sol tarafta ise Yönetim Kurulu Başkanlarının fotoğraflarını görmektesiniz. Karşı tarafta ise bizi Weinberg imzalı bir yağlı boya tablosu karşılıyor.
Bu tablo bizzat Atatürk tarafından 1932 yılında imzalanarak İş Bankası İskenderiye Şubesi'ne hediye edilmiştir. Weinberg fotoğraf üzerinden çalışan bir ressamdı. Buna çok benzer bir tablo daha var. O tabloda İş Bankası Hamburg Şubesi'ne hediye ediliyor. İlerleyen dönemde o iki tablo da Türkiye'ye geri getirilmiştir. Hamburg Şubesi'ne hediye edilen tablo ise İstanbul'daki İş Bankası Müzesi'nde sergilenmekte. Atatürk'ün göğsünde yer alan madalya ise İstiklal Madalyası ve kumaşının renginin de sembolik bir anlamı var. Kırmızı cephelerde yer aldığınızın göstergesi, yeşil ise mecliste çalıştığınızın göstergesidir. İçinde bulunduğumuz salon yönetim kurulu toplantı salonu. Halen İş Bankası'nın kuruluş yıl dönümü olan 26 Ağustos tarihinde burada toplantılar gerçekleştirilmekte. Biz şu anda binanın ek kısmındayız. 1953 ve 70'li yıllarda binaya ekler yapılmıştır. Yani arkaya doğru bir büyüme söz konusu. Evet, burası Genel Müdür Odası. İş Bankası ilk Genel Müdürü Celal Bayar'ın da makam odasıydı. Arkada görmüş olduğunuz ahşap süslemeler ise marküteri tekniğiyle buraya eklenmiştir. Her bir ahşabın yakından bakarsanız boyama olmadığını, marküteri tekniğiyle eklendiğini de görebilirsiniz. Ve mavi salondayız. Mavi renginin hakimiyetinden ötürü mavi salon olarak adlandırılan bu salonda 1929 yılında Atatürk ziyaretini gerçekleştirmiştir. Tarihi odaların iç tasarımı Selahattin Refik Sırmalı'ya ait. Atatürk de binayı ziyaretinde tasarımı çok beğenmiştir ve Çankaya Köşkü'ndeki çalışma odasını da Selahattin Refik Sırmalı'nın tasarlamasını istemiştir. O iki odayı karşılaştırdığımızda dekorasyon anlamında ne kadar benzer olduğunu da görmek mümkün. Art Deco sanat akımının etkisinde kalınarak tasarlanmıştır bu odalarda. Zaten bunun da izlerini görüyoruz. Art Deco da 1920'li yıllarda Fransa'da ortaya çıkmış ve pek çok farklı disipline etkisi altına almış bir sanat akımı. Evet, şu anda müzemizin süreli sergi alanındayız. Bu sergiden evvel İstiklal Sergisi, Milli Mücadele'nin 100. yılında İstiklal Sergisi'ne ev sahipliği yapmıştı. Bu yıl ise Cumhuriyet'in 100. yılı kapsamında Yaşasın Cumhuriyet sergisine ev sahipliği yapıyor. Buyurun başlayalım. İlk olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinden bahsetmekte fayda var. Osmanlı döneminin son yıllarına baktığımızda iktisadi anlamda dışa bağımlı, tarımsal alanda dahi kendine yetemeyen bir devlet görüyoruz. Buradaki grafik de aslında son dönemleri özetleyen bir grafik. Burada borçlanılan toplam tutarı ve alınan borçların hangi alanlara harcandığını görmekteyiz. İstiklal Savaşı'nın hemen ardından İzmir İktisat Kongresi çeşitli zümrelerin ve Atatürk'ün katılımıyla gerçekleştirilmiştir. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Milli Bankası, Türkiye İş Bankası'nın açılma, kurulma kararı, aşar vergisinin kaldırılması, eğitim alanında yapılan çeşitli çalışmalar. Birinci katta Weinberg imzalı yağlı boya tablodan bahsederken Atatürk'ün göğsünde yer alan İstiklal Madalyası'ndan bahsetmiştim. Burada da İstiklal Madalyası'nın bir örneğini görüyoruz.
Biz bu sergide erken Cumhuriyet döneminin ilk 15 yılında neler yapıldı, bunlardan söz ettik. Tabii ki ismini söylemeyi unuttuğumuz, telaffuz etmeyi unuttuğumuz isimler ve kurumlar, kuruluşlar olabilir. Bu konuda affınıza sığınıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi yaşasın Cumhuriyet. Umarım Cumhuriyetimizin 100. yılını nice yüzyıllar kutlarız.